Evet, merhaba. Zeytin de özellikle yağlık zeytin için hasat dönemi Ekim ayında başlar. Kasım aralığa kadar bu gidebilir. Bölgesi olarak değişmekle beraber ağaçta zeytinlerimiz siyahlaşmaya, kararmaya başladığı zaman sıkım zamanı gelmiştir aslında onun. Onun için burada önemli olan ağaçta fazla ağaca zarar vermeden bunu iyi bir şekilde toplamak. Topladıktan sonra uygun koşullarda kısa zamanda sıkma tesisine götürmektir aslında. Sıkma tesisine götürdükten sonra da kısa zamanda zeytinyağının sıkılıp uygun ambalajlarda saklanıp kullanması ideal.